Sabahleyin 5.30-6'da, en geç 6'da kalkarım. Ondan sonra kalktığım gibi hayvanlarımı ilk önce sularını, yemini hani doldurur. Ondan sonra sağma geçerim. 5 tane sağmalım var. Bir tane daha doğuracak, 6 olacak yani şeyde. Çiftçilik yerleştik, çiftçiliği yapıyoruz. Bunu para kazanmazsa kazanamıyoruz. Ama sağlığımı kazanıyorum. Çünkü hareket var bu işte. Yani mecburiyetten. Çünkü bizim çalıştıklarımızda kuruluşumuz olan çiftçi birlikleri, onlar bizi zaten verdikleri destekleri biz de onlar zaten sömürüyorlar. Tam malımızı hasat edecek zamanı hemen dışarıdan başka bir mal getiriyorlar. İhracat yani ithal ediyorlar. Şimdi o bakımdan bizim şeyimiz yani çiftçilik para kazandırır bir meslek değil. Ama toprakta doğmuşuz, toprakta şey yapıyoruz, onu seviyoruz.
O yüzden tercih ettim bu mesleği.
Yani bir de mecburum ben hayvancılık yapıyorum. Yani kendi tarlalarımı zaten ağaç diktim, çam diktim, söğüt diktim, ne bileyim böyle bu şekilde kendi dışarıdan icarla tutarak tarlalarımı çalışıyorum. Hayvanlara yem bitkisi, yani mübadele olarak işte ayçiçeği, onları falan ekiyoruz, öyle çiftçilik yapıyoruz. Yalnız çiftçilikte destekleme veriyoruz diyorlar. Desteklemeden daha ziyade bize bilgi verseler, bizi yönlendirseler, ilçe tarım müdürlüğünün elemanları gelseler, hani şu şöyle bu böyle. Çok köylümüz bizim toprak almayı, tahlil yapmayı nasıl alınacak bunu dahi bilmez. Nerede tahlil laboratuvarı yoktur. Mesela İlçe Tarım Müdürlüğü bizde şöyle başlayan, biz malımızı ekmiş olduğumuz mallardan bize destek veriyor. Tarlamıza destek veriyor ya da şeyde. Bu desteği bizden almadan evvel çiftçi kaydını yapıyor ziraat odalarına. Ziraat odalarına bir aidatımız vardı. Senelik aidat ödediğimiz zaman dönüm başına da belirli bir ücret bizde destekleme olarak alırlar. Yani iş yaptıkları için alırlar. Oradan ilçe tarım müdürlüğüne geçelim. Onlar da hiç bedava bir iş yapmazlar.
Onlar da parayla.
Devlet baba. Yani onlar da bedava iş. Çiftçi kayıt sistemini oraya veririz. Biz de bu sefer bir dosya parası adı altında bir para alırlar. Ondan sonra krediyle çalışmak mı? Ben karım emekli, ben kendim de emekliyim. 4 milyon üzerine gelir geldiği halde ben bu çiftçilikle kredi almadan çıkamıyorum. Kredi almak mecburiyetinde kalıyorsun. Diyor ki hayvancılık kredisi alacaksan hani hayvan sayısını getir. Veyahut da ne bileyim çiftçi kayıt sistemini getir. Çiftçi kayıt sisteminden ver bana 5 lira para.
Ziraat Bankası kredi alacağım, vermiyor işte. Hayvan kayıt sistemi için şey yapıyorsun, hani para alıyorsun. Onlar için de belirli hayvan sayısı işletme için bir ücret alırlar. Bir de ondan sonra aldım şu 10 bin lira krediye benim iki tane hayvanımı sigorta ediyor. Yani şeyde. Bu iki tane hayvanı da 3 bin lira civarında benden hayvanların kasko sigorta parası alıyor. Yani şu şeyde, iki tane hayvanım için. Ne oldu? Ben 10 bin lira kredi aldım. Vermiş olduğum krediyi, yani ucuz devlet desteği var denilen kredi nereye gidiyor? Hani şeyi. Sabahleyin 5.30-6'da, en geç 6'da kalkarım. Ondan sonra kalktığım gibi hayvanlarımı ilk önce sularını, yemini yani doldurur. Ondan sonra sağma geçerim. 5 tane sağmalım var. Bir tane daha doğuracak, 6 olacak yani şeyde. Aslında 7 tane olacak ya bir tane şeyde. Fakat ben her hayvan için 20 litre sütü ortalama tutarsam 5 hayvandan 100 litre süt. Bunun 25-30 litresini günlük satabiliyorum. Ama öte kalanını sütçüye dökmek mecburiyette kalıyorum. Fakat bana zorunlu yem verdikleri için ben de oraya süt dökmez oldum. Zaten onlar da almaz oldular. Şimdi <clears throat> biz aidatımızı ödüyoruz Sütaş'a, süt birliğe. Süt birlikte bana zorunlu yem vermeyi süt toplayıcılarına veriyor. Süt toplayıcı. Onlar da böyle bu şekilde şey yapıyor. Hani buradan geçiyor. Ne yazık ki burada ekmekle oynuyor. Süt birlikteki kişiler acaba kendileri hayvancılık yapıyor mu? Hayvanın sağarken, bakım yaparken kuyruklarından idrar yıkıyorlar mı? Hayvanın kuyruk acısı nedir biliyorlar mı? İnsanın ekmeğiyle oynamasınlar. Ekmek çok önemli bir şey. Birçok kişi bu yem davası için veyahut da bunların içerisinde sömürüldükleri için, köle yerine tutuldukları için bu hayvancılığı şey yapmıştır. Köyümüzde 3 ton süt çıkarken şimdi 300 kilo süt çıkmaz. Bu nedeni dersen çiftçinin para kazanamamasına ileriye geliyor. Çiftçinin para kazanamaması da buradan. Yani kendi yemini yedirmeye kalkırsan şey yapmıyor. Yani yediremiyorsun. İster istemez mecburu sana yem veriyorlar. Yem değil veyahut da organik mineralli gübre. İlle bir şey alacaksın. Hani vallahi bilmiyorum ticaret kanununda böyle bir şekilde var mı? Ha buradan ben buraya da yapayım. Böyle bir yasa, böyle bir kanun var mı? Neden böyle bu şekilde bu milletin, yani köylünün sömürülmesine göz yumuyorlar? Hiç köyden çıkmış da Aslını unutmamış. Ben buradaki avukatlara da sesleniyorum ki bizlerin haklarını da böyle bu şekilde araya varsınlar. Yani şeyde. Çeşitli bir arkadaşımız aşağı yukarı 15 tane sağmal hayvanını sattı. Sadece ona bakıyordu. Verilen yem paralarını süt parasından ödeyemediği için ben bu hayvancılığı yapmıyorum. Al güğümünü de şeyini de sütlerini de çuvallarını da yapıp isyan ediyor. En sonunda bütün hayvanlarını sattı. Şu anda koyunculuk yapacakmış veyahut da ne iş yapabilecek de bilmiyorum. Yani
Şu anda gördüğümüz Seyfettin amcamızın işletmesinin içindeyiz. Burası küçük bir aile işletmesi. Zaten kendisi emekli, yan gelirleri var, eşi emekli, kendi emekli. Emekli maaşı iki tane olduğu halde hayvancılık yapıyor ama hayvancılık şeyinden, zararlarından bir türlü kurtaramıyor. Kendi karına geçemiyor. Neden? İşte süt alım fiyatları maalesef burada aldığımız eğer dışarı satarsa sütü süt birliğine vermezse 4 lira civarında. Süt birlikleri de 2 lira 30 kuruş civarında süt alıyorlar. Bu maliyetleri kurtarıyor mu derseniz kurtarmıyor. İşte görüyorsunuz hayvanların yaşam şartlarını, yaşam zorluklarını. Sabahın altısında kalkıyorsunuz. İşte yemi, suyu, sağımı, bakımı, günlük işleri, çiftçilik işleri, bunların yedikleri, içtikleri, otları, yemi, suyu, her şeyi. Bir de bunun hastalığı var. İkincisi bir de hayvancılık sektörü artık et fiyatları da değişken. Yani dışarıdan et ithal ediyorsunuz, yerli çiftçimizi öldürüyorsunuz. İşte çiftçiler de hayatta kalmak için maalesef büyük işletmelere yönelmekten ziyade küçük işletmelerle, aile işletmeleriyle ama nereye kadar gider? İşte görüyorsunuz İnkaya Köyü'nde büyükbaş işletmesi 4 tane aile işletmesi var. Bunlardan başka yok. Neden? Giremiyor insanlar. İşte 3 tane var şu anda köyümüzde. En yakın işte Seyfettin amcamız az önce söyledi. Yakın bir köyümüz var, Çeşnigir Köyü. Bir üretici arkadaşımız 13 tane hayvanını satmak zorunda kaldı. Bakamadığı için. Maalesef ülkemizdeki ekonomik şartların ağırlığıyla beraber, dolar kurundaki oynaklıkla beraber, yani dün bir arkadaşım paylaşmış. 1 lira 10 kuruşa kuş yemini aldığı halde 15 gün sonra 1 lira 20 kuruş, 15 gün sonra 1 lira 30 kuruş. Yani 1 lira 10 kuruşla 1 lira 30 kuruş arası bir ayda. Bu kadar bir fark ediyor. Yani üretici nelerle uğraşsın? O ayrı bir dert. İşte hayvancı nelerle uğraşsın? O ayrı bir dert. Yani bu üretici birlikleri, süt birlikleri, tarım kredi kooperatifleri, hayvan et üretici birlikleri hepsi aynı masanın etrafında bu işin bileşenleriyle beraber toplanıp bu sektörün bir an önce kurtulması için veya sürekliliğini arz etmesi için gerekenleri yapılması gerekiyor.